İstanbul kadın olsaydı, oğlu Levent olurdu, kızı Bebek. Denizleri mavi, martıları beyaz. Cumbalı evlerde, camdaki saksılarla konuşurdu. Erkek isimleriyle dolu semtlerine inat. Kadın olmanın asaletini dağıtırdı bütün sokaklara. İstanbul kadın olsaydı, gözleri Galata Kulesi olurdu. Güneşe tutkusu kocaman, yeşile özlemi delice. Şehrin silüeti bozulmasın diye gözü gibi bakardı her karış toprağa. İstanbul kadın olsa göğsü Darüşşafaka olurdu. Evlat edinirdi sokak çocuklarını, emzirirdi. Saçını süpürge ederdi hayata. Evlerde kardeşlik şarkıları söylenirdi. İstanbul kadın olsaydı dudakları boğaz olurdu. Oturup şiirler okurdu denize karşı. Şarkılar söylerdi yüreğinin tellerine. Gemiler geçerdi de haram lokma geçmezdi boğazından. İstanbul kadın olsaydı her gün biraz daha aşık olurduk. Bakışlarında siyah beyaz resimlerin tadı. Özlediğimiz ve unutulmuş gecelerde elbette huysuz ve tatlı kadın olurdu. Dillerde name adı.